Sevgili izleyiciler, sıradaki başlıklı haberimiz İranlılar yüzleri güldürdü başlığıyla vereceğiz. Bu haberinizi dikkatinize sunuyorum. Bu fırsatı tepmeyelim. Shopping Fest var. 21 Mart Nevruz günleri geliyor. İran'da Nevruz Bayramı. Dolayısıyla İranlılar ilimize akın ediyor. Sevgili seyirciler, oteller tıka basa dolu olacak, öngörülen bu. İranlı turistlerin Nevruz için Van'a gelmeye başlaması esnafın yüzünü güldürdü. Van esnafı 13 günlük tatil döneminde İranlı turistleri kente çekebilmek için hazırlıklarını sürdürüyor. Yapılan rezervasyonlarla otellerde doluluk oranının %100'leri bulmasının öngörüldüğü kentte, esnaf da Van Shopping Fest Alışveriş Günleri Festivali ile misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor. Van halkı lütfen ama lütfen fırsatçılık yapıp fahiş fiyatlar uygulamayın. İranlıların bu konuda şikayetleri var. İranlılar özellikle fahiş fiyatlarla yüksek rakamlar alındığını söylüyor. Bunu fırsata çeviren esnaflar İranlıların Van'da kalmasını engelliyor. Van'a gelen İranlılar başka illere gidiyor. Sonra biz ağlamaya başlıyoruz. Kendi hatamızla, kendi ellerimizle yaptığımızdan dolayıdır başımıza gelenler anlayışını unutmayalım. Ne başımıza geliyorsa kendi elimizle yapıyoruz. İzliyoruz haberi.
21 Mart'ta kutlanan Nevruz'a sayılı günler kala Van'a gelen İranlı turistler esnafın yüzünü güldürdü. İranlı turistler yaptıkları alışverişle esnafa can suyu oluyor.
İster istemez etkiliyor. Bize etkilemesi herkes de etkiliyor. Yani bu açıdan memnunuz. Umarım böyle devam eder. Hiç bitmez. Yani bir bölgede yabancının buraya kattığı katkı daha fazla. Daha güzel yani. Açık söylemek gerekirse öyle.
İranlıların Van için değeri çok büyüktür. Öncelikle ülkemize nakit parayla birlikte gelen o ekonomi katkı bizim için çok kıymetli ve çok değerlidir. Her bir İranlı da başımızın tacıdır. Hepsini de biz her zaman bekliyoruz. Van esnafı olarak pandemiden sonra dört gözle bekliyorduk onları. İnşallah Allah nasip ederse, herhangi bir sıkıntı olmazsa Mart 21'de binlerce İranlı vatandaşlarımızı, İran vatandaşlarımızı bekliyoruz inşallah mağazamıza.
Van esnafı 13 günlük tatil döneminde İranlı turistleri kente çekebilmek için hazırlıklarını sürdürüyor.
Yıllardır Van'da Van Shopping Fest kapsamında İranlı misafirlerimize, yerli ve yabancı misafirlerimize etkinlikler düzenlenmekte. Van esnafı bu anlamda hazır. Van esnafı konseptiyle, bütünlüğüyle, çalışmasıyla yerli ve yabancı bütün misafirlerimize hazır bir şekilde bekliyor.
Yapılan rezervasyonlarla otellerde doluluk oranının %100'leri bulmasının öngörüldüğü kentte, esnaf da Van Shopping Fest Alışveriş Günleri Festivali ile misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor.
Evet, tekrar tekrar hatırlatıyoruz. Van esnafı bugünlerin fırsatını kentin menfaatine, faydasına dönüştürsün. Kişisel menfaatle yüksek rakamlar, fahiş fiyat uygulaması lütfen yapmayalım.